Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Deli divane gibi 3 gün arena kastık. Odin arenasını 5 yıldız, 4 yıldız, 3 yıldız, 2 yıldız, 1 yıldız hepsini kastım arkadaşlar. Elimden geldiğince, vaktim olduğunca, hesabım müsaade ettiğince. Buradan sıralamalarını da gösterdiği için şu ödüller kısmından gösteriyorum. Arenadan da birazdan gidip bakacağız hangisine ne kadar kastık. Muhterem Baba dediği 5 yıldız Odin arenası arkadaşlar. Aha da ne oldu be? Bir şey olmadı. Muhterem Baba 5 yıldız Odin. Orada 4449. olmuşuz. Hemen bunu alalım. Bu Odin zaten 4 yıldızlı Odin. 270. Hedefim ilk 150 idi. Listeye girmekte çok hava atmıştım. Beni takip edin ilk 150'den diye olmadı. Şiştik valla. 270 olmuşuz. Bakacağız şimdi kaç puan kastığımıza. Yeniden Doğuş Basic Arenası. Burada kim vardı vallahi hatırlamıyorum. 11.694 olmuşuz. Dev Katili, bu da 3 yıldız arenası. 17.461. Bunu yetiştiremedim. Son 1-2 aşaması kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen gidelim bakalım şimdi hangisine kaç puan kasmışız. Bir de ufaktan abi yanlış yere girdik. Dur bir dakika, nereye gidiyorsun? Bir de ufaktan sıralamalara bakarız. Ondan sonra bir kristal açılış yapacağız. Sürpriz 5 yıldız kristal açılış yapacağım. Bu videoya özel arkadaşlar 5 yıldızımız oluşmuş. O yüzden açmazsak ayıp olur. 3 yıldıza girmiyorum. Zaten onda kaç yaptık? 640 bile olmadı. 480 falan öyle bir şeydi. 13 milyon 722 bin kasmışım. %11 30 buradayız. Üçüncü olan Magi Reis'i tebrik ediyoruz. Şöyle hızlıca geçiyorum ve çıkıyorum. Çok fazla diplere kadar inmeyeceğim desem de yalan olur. Hadi inelim. Tarihe bir not düşelim. Belki ileride bir gün bunu yavaş yavaş açar da bakarız kim kaçıncı olmuş diye. <laughs> 4 yıldızına gelelim. 4 yıldızını aldık. Bakalım buraya bakacağım. Çünkü ben esas burada yarıştım. 4 yıldız kasan birkaç arkadaşım var. Gözlerim onları arayacak. Bakalım bakalım kimler var. Tanıdıklardan. Kimse yok. 13 milyon çok kasmışız bu arada. Oğuzhan hocamla konuşmuştuk. 11 kas dedi. Kasalım dedi. Hadi dedik 13 olsun. Yüksek olsun. Ama çok kasmışız hakikaten. 270 gerek yoktu bu kadar. 11'de kassak büyük ihtimalle olacaktı. Ama olsun. Evet, bizim tayfadan kimse yok. Hakikaten kimse yok.
Bizim tayfa derken Türk oyunculardan bahsetmiyorum. Kendi kasan arkadaşlarımdan bahsediyorum. Buralarda Magneto varmış Basic'te de. Buralarda böyle arkadaşlar. Hemen gidelim. Kristalimizi açalım. Odin aldık 4 yıldız. 3 yıldızını zaten almıştık. 4 yıldızını da aldık. Bakalım bir boş zamanda belki oynar. Bir gameplay yaparız. 3 yıldızıyla arenalarda falan oynadım biraz arkadaşlar. Çok da böyle çöp gelmedi. Tabii ki bir Odin değil ama abi ne yapıyorsun ya? Kaydırırken bile kaymıyor. Çok enteresan ya. Kendi kendine bir yerlere giriyor. Ekrana dokunmaya gelmiyor. Çok çöp değil. Yani oynanabilecek bir karakter ama bir Odin mi değil tabii ki de yani. İnsan çok muazzam bir şey bekliyor ama çok muazzam bir şey olmamış. Ama çöp de değil kesinlikle. Egan ve Nick Fury bekliyorum ama oradan gelmiyor arkadaşlar. Kesinlikle gelmiyor. Onlarca, yirmilerce, otuzlar, yüzler, binlerce açtım. Gelmedi. Buradan açıyorum. Buradan gelirse gelir. Oo, şeyi koymuşlar buraya. Ölümsüz Hulk'u koymuşlar. Yoktu bu ya en son ben açtığımda. Ölümsüz Hulk gelmiş. Bir bakalım şuraya. Yanlış mı gördüm? Hakikaten gelmiş. Tamam, çok güzel. Bakarsın ölümsüz Hulk gelir. Elimde yok çünkü. Haydi bismillah diyelim. Başlayalım. Aşağıda bizde olmayan ne var? 5 yıldız. G99'u gördük. Hadi bakalım. Cosmic Ghost Rider'ı gördük. CGR amcayı. Ölümsüz Hulk da var. Başka da Hulk Ragnarok da yok galiba bende. Çok emin değilim. Belki olabilir. Ama yok. Yani hesabımda vardı. Aynen burada yok. Hadi bakalım. Bu vardı ya. 5 yıldız yok muydu onun? Varmış. 6'sı zaten var da 5'i de mi var diye düşündüm. Yine olan geldi. Yeteneği de açıldı. Çok lazımdı zaten. İyi oldu. Hadi bakalım. Bir 5 yıldız daha kopyalamış olduk. Hemen alacağım zaten teklifi. Çok mükemmel bir teklif. Kapanmıyordu abi. 6 yıldızımız da oluşmasına daha çok var. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir arena mücadelesinin mi diyelim ne diyelim sonuna gelmiş bulunuyoruz. Alnımızın akıyla aldık karakterimizi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.